Hop, ne bekliyorsun?
Otobüs bekliyorum, Arpalı köyüne gideceğim.
Ah, o dediğin 6 sene evveldi. Şimdi bu yol körlendi. Otobüsler Samanlı'dan dolaşıyor.
Şimdi Arpalı'ya nasıl gideceğiz? Köy buradan 8 saat, desene yandı.
Ben Armutlu köyündenim. Yolum senin köyün yanından geçer. Atla bakalım.
Dankeschön, şey yani sağ ol.
Hadi hadi, çabuk ol, hadi atla. Uzun zamandır buralara gelmediğin belli.
Neremden belli?
Konuşmandan.
6 senedir Almanya'da kaldığım için Türkçeyi unuttum. Ondan anladın değil mi? Almancayı Alman gibi konuşuyorum da Türkçeyi Türk gibi konuşamıyorum artık.
Almanya'dan izinli mi dönüyorsun ha?
Geçen sene sizlere ömür babam ölmüştü. Ayıptır söylemesi, bir ev, bir tarla kaldı babamdan. Miras için köye gidiyorum. Onları satıp belki tekrar dönerim veya kalırım, vaziyete göre.
Başka mirasçın yok mu?
Yok.
Mallara kim göz kulak oluyor?
Sabri diye biri, babamın yanında çalışırdı. İyi adamdır, namusludur.
Bu devirde namuslu adam kalmadı. Kolunu ver, parmağını alamazsın.
Ama sen iyi adamsın. Sen olmasaydın hem yolda kalacaktım, hem de ıslanacaktım.
Islanacak mıydın?
Evet, ıslanacaktım.
Nasıl ıslanacaktın?
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak da.
Bu havada mı?
Yarım saate kalmaz yağacak.
<laughs> Eğer bu hava yağarsa, ben eşek gibi günlerce anırırım.
Ben yağmur yağacak dedim mi yağar.
Bu hava yağmaz oğlum. Benimle bahse var mısın? Cebimde tam tamına 30.000 kayma var. Bahse girelim.
Ama sana hem yazık olur hem ayıp olur. Beni arabana aldın.
<laughs> Ayıp olmaz. Ama olmayacak şeyler üzerinde iddia etme.
Olmayacak şey değil ki. Yarım saat sonra yağmur yağacak.
Bak oğlum, ortalık günlük güneşlik. Gökyüzünde tek bulut bile yok. Nasıl yağmur yağar diyorsun ha?
Basbayağı yağacak diyorum.
<laughs> Öyleyse bahse giriyoruz. Bak paranı alırım, karışmam ha.
Tamam, kazanırsan al.
<laughs> Oldu. <laughs> 10 dakikan kaldı. Az zamanın kaldı he.
Frene bassana lan! Yağdı. Ver bakalım paraları. Bundan sonra kimseyle bahse girme, olur mu?
Girmem. Peki sen yağmurun yağacağını nereden bildin?
Dizlerimin ağrısından. <laughs>
Romatizma ha?